Sevgili Artı T V izleyicileri, hepinize merhaba. Sevgili seyirciler, bugün e, sizlere Kur'an'daki cezalardan bahsetmek istiyorum. Acaba Kur'an'daki cezalar hangi şeylere öngörülmüştür? Özellikle elleri ayakları çaprazlama kesme var mıdır? Kısas ne demektir? Hangi şeylere Kur'an'da ceza öngörülüyor? Özellikle son zamanlarda İslam adına ortaya çıkıp da insanlara bunlar Allah'ın emridir diyerek bir takım cezalar veren IŞİD gibi örgütler e, tuhaf cezalarla bunların Kur'an'da olduğunu ve Peygamberin de bunları uyguladığını söylediler. Mesela inanmayanları öldürmek, hem de ellerini ayaklarını çaprazlama keserek öldürmek, kafasını kesmek, namaz kılmayanı kırbaçlamak, başını örtmeyeni sürgüne göndermek, para cezası vermek. Bunları nereden okuyarak yapıyorlar? Bunları İslam adına nasıl uygulayabiliyorlar? Nerede yazıyor bunlar? Acaba Kur'an'da böyle şeyler var mı? Bu çokça sorulan bir sorudur. Özellikle Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Maide suresinin otuz üçüncü ayeti. Bu ayete dayandırılarak e, Allah'a ve Resulüne savaş açanlar e, kavramı kullanılıyor. Ve buradan Allah'a inanmayanlar, peygamberi kabul etmeyenler, e, dini reddedenler e, cezalandırılma yoluna gidiyor, gidiliyor. Ve bu cezanın da e, asmak, kafasını kesmek, ellerini ayaklarını çaprazlama, kesmek olduğu söyleniyor. Dolayısıyla özellikle bu Maide suresinin otuz üçüncü ayetini merkeze alarak Kur'an'daki cezalar meselesini genel hatlarıyla şöyle bir görelim. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de dört şeyin cezası vardır. Başka bir şeyin cezası yoktur.
Bir, öldürmek. İki, çalmak. Üç, iftira atmak. Dört, zina etmek. Bunlara cezalar öngörülüyor. Evet, bunlar Kur'an'da var. Ayetlerle sabit. Esasında cezaların ne olduğu da tarihseldir. Cezalarla gerçekleştirilmek istenen amaçlar evrenseldir. Mesela e, insan yaşamını ve hayatını korumak için öldürmek yasaklanmıştır. Bir insanı öldüren bütün insanları öldürmüş gibidir denilir. Ve her kim kasten birisini öldürürse onun için üç yol verilmiştir denilir. Birincisi kısas, yani öldürenin öldürülmesi. İkincisi diyet, yani bugünkü tabirle tazminat, e, katile tazminat ödettirilmesi. Üç, affedilmesi. Bu öldürülenin e, maktulün varislerine bu şekilde üç türlü hak verilmiştir ve bu hususta e, yetki maktulün varislerindedir denilmiştir. Yani birisi babanızı öldürürse size Kur'an üç yol gösteriyor. Üç şık önünüze koyuyor. Bir, babanın katilini öldürelim mi? Ölüme karşı ölüm. İki, babanın katilinden tazminat alıp sana verelim mi? Bunu da kabul edebilirsin. Üç, babanın katilini serbest bırakalım mı? Hangisini istiyorsan bu üç şıkkı önüne koyuyor. Bu aslında üç şıklı seçenek çokça tartışılan idam cezası e, tartışmasına da bir yaklaşım getirmiş oluyor. Yani birinci maddeye göre idam cezası olabilir, üçüncü maddeye göre idam cezası kalkabilir. Bu duruma göre, şartlara göre, o anki koşullara göre e, verilecek bir karardır. E, her ikisine de bir genişlik bırakmış oluyor. Veyahut da tazminat ödettirilerek serbest bırakılır demiş oluyor. Bu Kur'an'da e, adam öldürenlere, can kıyanlara getirilmiş bir öneridir ve aşağı yukarı çağdaş dünyada da bunlar bu şekilde tartışılmaktadır. Kimisi demektedir ki idam edelim, öldürülen öldürülmelidir. Kimisi demektedir ki e, uzun süre hapis cezası verelim. Kimisi demektedir ki hapis cezası insan ruhunu çürütüyor.
E, başka tür bir ceza vermek gerekir. Kimisi diyor ki idam cezasını kaldıralım. Ölüm olmasın da başka bir şey olsun diyor. Bu üç maddeye bunun üçü de girer. Bu tartışma aşağı yukarı aynıdır ve Kur'an'daki geçtiği şekli de bu şekildedir. Ee, insanın hayatına son verenler, onu haksız yere öldürenler e, konusunda. İkincisi hırsızlıktır. Ee, buna karşı da çağdaş dünyada ve hukuk sistemlerinde e, mala karşı işlenen suçlar deniliyor. Birincisi cana karşı işlenen suçlar, ikincisi mala karşı işlenen suçlar. Burada mala karşı işlenen suçlar tabiri aslında doğru değil. Yani diyelim zenginlerin malını korumak için e, haram kazanmış, bir sürü mal biriktirmiş. Ona birisi el uzatarsa onu korumak için hırsızın elini kesin demiş gibi oluyor. Burada e, mala karşı işlenen suçlar değil, bunun doğrusu emeğe, alın terine karşı işlenen suçlar demektir. Çünkü hırsızlık başkasının emeğine el uzatmaktır. Kimse başkasının emeğine el uzatamaz. Birisi başkasının emeğine el uzatırsa o cezalandırılır. Kur'an-ı Kerim'de buna öngörülen ceza el kesmektir. El kesmek de iki anlama gelir. Bir, bildiğimiz anlamda fiziki olarak el kesmek. Çünkü bu Araplar arasında vardı. Ta Hammurabi kanunlarında bile söz konusuydu. Ee, İslam'ın getirdiği bir şey değil, o günkü dünyada olan bir şey. İkincisi de daha sembolik anlamıyla e, hırsızlık düzeninin, e, hırsızların e, yoksullar üzerinde, e, sömürücülerin, zenginlerin, e, çalışanlar ve emekçiler üzerinde, sömürdükleri üzerinde kurdukları tasallutun, hortumların, sömürü bağlarının kesilmesi, bu sömürü düzeninin sona erdirilmesi anlamında kesmektir. Bu ikisi de söz konusu olabilir ama biraz evvel dediğim gibi öngörülen fiziki cezalar tarihseldir. Onların yerine bugün e, yeni ceza türleri, yeni vazgeçirme ve e, yaptırım araçları kullanılabilir. Bu Kur'an'da adı geçen cezalar bütün zamanlarda, bütün mekanlarda ayniyen, harfiyen uygulasın diye indirilmemiştir. O günkü Araplar arasında ve korunması istenen şeylerin e, nasıl cezalandırılacağı konusunda bir yerel örnek, tarihsel ve yerel örnek vermek için bunlar gösterilmiştir. Bunun böyle olduğunu şuradan anlıyoruz. Bunların sayısı topu topu dört tane. Öyle Kur'an'da her konuda bir ceza yok. Topu topu dört tane. Biraz evvel sıraladım. İkincisi de hırsızlıktı. Üçüncüsü de iftiradır. Ona da öngörülen ceza seksen sopa vurmaktır.
E, bu da o günkü Araplar arasında bilinen cezaevinin olmadığı, yargılama, işte adliye sarayları gibi şeylerin olmadığı, e, aşiret ve kabile toplumunun geçerli olduğu ve kendi aralarında bu tür pratik cezalar uyguladıkları bir zaman ve tarihsel dilimde bildikleri şeyi yapmaları istenmiştir. Biz buradan evrensel olarak neyi çıkarıyoruz? Ee, insanın onuru ve şerefi korunmalıdır. Hiç kimse kimseye iftira atamaz. İftira atanlar bir şekilde bundan vazgeçirici bir yaptırıma maruz bırakılmalıdır. Bu e, herhangi bir şekilde ceza olabilir. Üçüncüsü de zina etmek. Zinaya da ceza öngörülüyor. on ikide yüz sopadır. Ee, yine e, değnek vurmaya, sırtına değnek vurma cezası öngörülüyor. Ee, bu da dediğim gibi tarihsel bir cezadır. Asıl olan e, zina ile ifade edilen kavramdır. Bugün e, bu kavramı Batılılar e, taciz, tecavüz ve rızası olmadan e, bir e, reşit olsun olmasın rızası olmadan başka bir insanın bedenine tasallutta bulunma, zorbalıkla e, ondan yararlanmaya kalkma olarak ifade ediliyor. Eğer iki kişi gönül rızasıyla birlikte oluyorlarsa bunu sözlü veya yazılı nikah şeklinde girer e, deniliyor. Yani ister imamın önüne gitsin, ister kiliseye gitsin, ister e, belediye e, evlenme dairesinde olsun, devletin veya tapınağın iki kişinin ilişkisine mühür vurması ve onu onaylaması şeklinde olsun. İsterse insanlar işte hayat arkadaşlığı, gönül birlikteliği diyerek işin içinde yalan, kandırma, başkasını aldatma olmadan e, biz tapınağın veya devletin vurduğu mühre uymak zorunda değiliz. Kendi aramızda vicdanlarımız bunu kabul ediyor ve karşılıklı rıza ile birbirimizi kabul ediyoruz. Ve herhangi bir zorlama içerisinde de değiliz diyorlarsa bu da gönüllü anlamda fiili nikah yerine geçer. Şimdi Avrupalıların zinayı taciz ve tecavüz olduğu zaman bu cezalandırılmalıdır. Birisine tacizde bulunmak, yani zorla yapmaya kalkmak ve tecavüzde bulunmak cezayı gerektiren bir şeydir. Ama gönüllü birliktelik zina yerine girmez diyorlar. Bu zinaya yapılan bir yorumdur ve aşağı yukarı Kur'an'da zina ile anlatılmak istenene de yaklaşan bir yorumdur. Ee, bu yorumun e, doğru olduğu e, görüşündeyim. E, işte bu dört tane ceza Kur'an'da yer alıyor.
Bunun dışında başka bir ceza yoktur. Bir de Maide suresi otuzuncu ayette geçen ifadeler var. Bunu klasik müfessirlerden bazıları ve onlara itiraz amacıyla işte Kur'an'ın ne berbat bir kitap olduğunu ve gözünü kırpmadan insanların ellerinin ayaklarını kesilmesini istediğini anlatmaya çalışan bazıları da bunu delil olarak görürler ve her yerde Maide suresi otuzuncu ayet diye dillerine dolarlar ve Kur'an'ı eleştirme konusu yaparlar. Burada anlatılan da bir ceza değildir. Bu ayette e, Allah e, Kur'an'a inananlara, e, Allah'a ve Resulüne karşı gelenlerin asılmaları, ellerinin ayaklarının çarpazlama kesilmesi, e, öldürülmeleri ve yeryüzünde sürgün edilmeleri cezasını emretmemektedir. Burada bir emir kipi, emir sigası yoktur. Bir durum tespiti yapılmaktadır. Kabileler birbirleriyle savaşmaktadırlar. Birbirlerini öldürmekte, ellerini ayaklarını kesmekte, intikam saldırıları olmakta ve bu bir türlü bitmemekte, sonu gelmez acıların yaşanmasına sebebiyet vermektedir. Kur'an-ı Kerim böyle bir ortamda bu ayeti göndererek demektedir ki e, Allah'a ve Resulüne savaş açanlar, e, harp edenler yani. Burada Allah ve Resulü kavramı Kur'an literatürü içerisinde e, ne anlamda kullanılıyor? Buna önce bir bakmak lazım. Allah'a ve Resulüne savaş açanlar demek, Allah yok, din yalan diye e, peygamberi ve dini kabul etmeyenler, buna inanmayanlar demek değildir. Bu inanç konusu değildir. Bu ayet inanmayanlardan falan bahsetmiyor. Savaş, harp açmaktan bahsediyor. Allah ve Resulü kavramı da e, Kur'an literatürü içerisinde kamuyu ifade ediyor. Yani herkes, herkes eğer e, e, sonraki ayette de e, bunun ne, bundan ne kastedildiği açıklanıyor. Mesela deniliyor ki e, Allah'a ve Resulüne savaş açanlar, yani ve kelimesi orada yani anlamına geliyor. Yani yeryüzünde fesat için koşturanlar. Yani e, fesat da e, yağma, talan ve işgal anlamına geliyor. Dolayısıyla Allah'a ve Resulüne savaş açmak kavramı yeryüzünde yağma yapmak, talan etmek ve işgale girişmek anlamında, işgale girişenler anlamında kullanılıyor. İşte bunlar Allah'a ve Resulüne karşı savaş açanlardır. Cümlenin ilki Sonra gelen cümleyle tefsir edilmiş oluyor. Kur'an kendi kendini açıklıyor zaten. Allah ve Resulüne savaşmaktan maksadın ne olduğunu başka bir yere bakmaya gerek yok. Hatta yorum yapmaya bile gerek yok. Sonraki cümle bunun yağma, talan ve işgalde bulunanlar olduğunu gösteriyor. Şu halde yeryüzünde yağma, işgal ve talana girişenlerin karşılaşacağı şey, oradaki ceza kelimesi de karşılaş, karşı, karşılaşacağı şey manasındadır. Zaten ceza karşılık demektir. Arapçada ceza, Türkçe'de olduğu gibi geçmiş, bir şeyin karşılığıdır. Yaptığınız bir şeyin karşılığını görmenizdir. Yeryüzünde talan, yağma ve işgal girişimlerinde bulunanlar, işi gücü bunlar, bunların peşinde koşmak olanların karşılaşacağı şey nedir? Bir intikam saldırısıyla öldürülmeleridir. Suikasta uğramalarıdır. Kafalarını, ellerini, ayaklarını kesilip bir kenara atılmalarıdır. Oradan oraya sürülmeleridir. Yani yaptıklarının karşılığını benzer bir şekilde görmeleridir. Çünkü o dönemde Arap kabileleri arasında bu tür intikam ölümleri oluyor idi. Onlardan iki kişi, bunlardan üç kişi. Onlar kafayı kesmiş, bunlar kolu kesiyor. Onlar öldürmüş, bunlar süründürüyor. Ee, bu olmakta olan bir şeydi. Onu tespit ediyor Kur'an. Diyor ki bunu yapanların karşılaşacağı şey işte bunlardır. Su testisi su yolunda kırılır. Acı çektirirsen bir gün sen de acı çekersin. Ocakları söndürürsen bir gün senin ocağın söndürülür. İnsanları dizi dizi sıraya dizer, katledersen bir gün bir intikam suikastı veya saldırısıyla sen de katlolunursun. Savaşın acı gerçeği budur. Karşılıklı ölümlerdir. İntikam saldırılardır. Bitmek, bitmek tükenmek bilmeyen kan davalarıdır. İşte bunu sona erdirin diyor. Maide suresi otuzuncu ayet durum tespiti yaparak bunların yanlış olduğunu söylüyor. Karşılaşacağınız şey budur. Başka bir şey yok bu işin sonunda diyor. Yağma, talan ve işgalden vazgeçin. Yapmayın bunları diyor. Bundan vazgeçirme amaçlı söylenmiş bir ayet. Sanki Kur'an'da Allah bunu yapanlara şu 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 cezayı verin demiş gibi, sanki bir ceza emri varmış gibi anlaşılmaktadır ve tamamen yanlıştır. Çünkü çünkü ayeti ben Arapçasıyla dikkatle okudum.
Maide suresinin otuz üçüncü ayetinde herhangi bir emir kipi yoktur. Geniş zaman ve şimdiki zaman ve gelecek zaman kipinde e, kelimeler gelmektedir. Öldürülürler, asılırlar, elleri ayakları çaprazlama kesilir, yeryüzünde sürgün edilirler. Böyle böyle şeyler başlarına gelir diyerek olanı tespit etmektedir. Bir emir kipi ayetin tamamının hiçbirinde yoktur. Ee, ve Müslümanlara yönelik bir emir değildir. Kur'an'a inananlara yönelik bir emir değildir. Şu halde Kur'an'da cezalar anlattığımız gibi dört taneyle sınırlıdır. Bu dördü de dikkat ederseniz insan haklarıyla ilgilidir. İnsanın yaşamı, emeği, alın teri, e, onuru, şerefi, ırzı, namusu, ailesi koruma altına almak için bu cezalar öngörülmüştür. Aşağı yukarı çağdaş dünyada da bunların hepsi ihlal edildiği takdirde cezai müeyyide konusudur. Sevgili seyirciler, bugünkü programımız da burada sona eriyor. Sizlere Kur'an'daki cezalardan bahsetmeye çalıştım. Bir başka programda, bir başka konuda tekrar birlikte olabilmek umuduyla hoşça kalınız.